İnsanları getirdiği hayvanlar. Pardon. Bilim insanları getirdi hayvanlar. Mamut. Açıklama. İnsanlar onu aldattı. Bir de nasıl suyu tükendi söyleyeyim mi? Evet. Mamut karşıya geçerken hani suyu tükendi. YouTube'da arayın. Bir de kaç getireceğini söyleyeyim. 20-30'larda geri gelecek. Evet. Doğru. Buna kesin inanın. Dodo. 20-30'larda geri gelecek. Gronslat. Kaç geldiğini söyleyeyim. 20'ye 2020 75 arasında 100. Aynen. Gelecekler.